Herkese merhaba arkadaşlar. Bozcahan'ın bu aralar çok mutlu. Ve Paşa tam videoya başlamadan önce Paşa'yla Paşa birbirine girdi. Artık Paşa, şöyle söyleyeyim. İlk zamanlar Paşa daldığı zaman Paşa biraz geri vites yapıyordu. Ama öyle görünüyor ki Paşa artık bunları yapmıyor. Özellikle şu son bugün yaşanan olayda dikkatimi çekti. Paşa da Paça'nın üstüne gidiyor. Yalnız Paça çok gaddar dalıyor. Paça gerçekten Paşa'ya çok gaddar dalıyor. Yani şöyle diyeyim, bu iş böyle hemen olacak gibi değil. Hani demiştim ya, çok boğuşurlar. Bunlar çok boğuşacaklar arkadaşlar. Öyle görünüyor. Paşa da artık karşılık vermeye başladığı için Paşa da tabii ki eyvallah etmeyecek. Paşa bomba gibi gelse de Paşa da eyvallah edeceğini sanmıyorum. Gururuna yediremeyecek. Mutlaka dediğim gibi Paşa olayı belki de çok çok uzun sürecek. Hoş Bozi. <laughs> Ay Bozi. Keyifler yerinde. Kızan belirtileri var. O yüzden Paça çapkınlık peşinde. Aa, Andoçka neredesin? Nerelere gittin sen? Ey sakin durun. Vay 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 çapkın. Aa, paçaya bak. Paça kendini kızanda gösterecek. Bakın iyice herifleşti. Yani o paçadan eser yok. Kuyruk indiren, kızan, bağıran, kızan diyorum, bağıran hali gitti. Böyle bir sert erkek moduna girdi arkadaşlar. Paça değişiyor. Özellikle paşaya yaptıkları, ben erkek oldum diyor artık.
Hey! Tamam. Tamam. Oo, bunlar çok boğuşurlar arkadaşlar. Bunlar yeni yeni bölüm açıldı. Ah, Robocop. Robocop Paça. Yeni bölüm açıldı. Paça, Paşa. Paça kardeşler. O. Paça neler yapıyorsun böyle? O kadar mutlu oluyorum ki bunları gördüğüm zaman. Yani böyle boğuşması şeyi tabii ki o değil. Yani böyle erkek olduğunu görüyorum arkadaşlar. Sonuçta emek verdim. Paça mesela işte hastalanmıştı. Şirin'le beraber diğer kardeşleri de vardı. Ölüyorlardı. Paça ile Şirin'i sadece kurtarabildik. Sonra büyüttük. Paçayı getirmiştik. Burada emek verdik. Çiftleştirdik. Ve bugün emek verdiğimiz paça gerçekten erkek oluyor. Hele o fiziği yok mu? Dikildiği zamanki o. Oo. Doçka'ya da kafa tutuyorsun. Nereden nereye? Doçka'yı buraya getirdiğim zaman kuyruk kıstırmıştı böyle sanki dişi köpekler gibi bir hareketi olmuştu. O zaman çok üzülmüştüm. Şimdi Doçka'ya da eyvallah yok be. Yalnız Doçka sakat. Doçka dedim ya, Azat gibi köpekle arkadaşlar yani 5-6 dakikadan fazla bayağı bildiğiniz boğuştu. Yani bildiğiniz boğuştu yani. Doçka paçayı ezebilir. Baş kızancı Zao geldi. Görüyor musun? Bunlar burada hır gür yapıyor. Zao işi bitirecek. Çapkın Zao. Ama daha zamanı var. Bozi'yi içeri almamız lazım. Bu dönemler dikkat edeceğiz. Ay, Bozi öyle bir geliyorum kamyon çarpmış gibi çarpacağım bana. Evet, biz Bozi'yi içeri alalım. Dikkat etmek lazım. Paça. <laughs> Şek. Herif. Ya işte böyle olacaksın oğlum. Senden görmek istediğimiz hareketler bunlar. Aslan paçam benim. Tipini yesinler senin.
Şu eşek. <laughs> İşte böyle erkek olacaksın oğlum benim. Kafaya bak şunun, tipe bak şerefsiz. Paşanın çok sert bir suratı yok mu arkadaşlar? Bazen böyle bakarken bakın mesela şu anda. Doçka'ya bakıyor ters ters. Doçkam da silah gibi. Kara yılan Doçka. Eşekler. <laughs> Aferin benim paşam. Aferin benim kuşuma. Paşa sen niye taktın lan bu Doçka'ya? Ne istiyorsun Doçka'dan? Bak bak bakışlara bak bakışlara. Özlem Hanım içeri gidelim mi? Sonra çok canımız sıkılıyor. İstemediğimiz şeyler oluyor. Tamam mı? Gel bakalım. Ben seni riske atmayayım. Bu sapık Doçka'nın affı yok. Bir çıkıyoruz. Ne yapıyorsun Doçka? Doçka çiftleşmiş. Gel. Hiç affı yok Doçka'nın. Hatta koşuyorsun böyle üstüne. Lan dur falan Doçka dur dinlemiyor. Piton. Hava ne kadar soğuk ya. Bak şimdi pitona bakın. <laughs> Lan lan piton. Koca olan. Eşek. <laughs> Şerefsiz. Ulan aman piton ayı gibisin ha gerçekten. Çok yakışıklısın lan sen. He? Şu suratın, şu yüzün gözün bir toparlansın. Biraz kilo alman lazım. Sen burada şimdi şöyle bir durum var. Bağlı hayvanla gezen hayvanlar arasında fark yok. Yani şöyle diyeyim, piton. Dur, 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 dur. Dur sakin. Piton geziyor arkadaşlar. Günlük. Günlük geziyor ve biliyorsunuz spor yaptığınız zaman spor salonlarında bu bisikletlerde, yürüyüşlerde hareket ettikçe vücudunuzun yaktığı kaloriyi size söylüyor. Yani piton burada kalori yakıyor. Bağlı olsa böyle bir kalori yakamayacağı için tabii ki daha da toplamaya başlayacak. Hani şey diyor, ilk geldiğinde piton kiloluydu. Evet doğru. İlk geldiğinde piton kiloluydu. Orayla buranın arasındaki fark, piton orada kafesin içinde duruyordu arkadaşlar. Yani birkaç metrekare içerisinde hareket edebiliyordu. Ama burada piton bir bakıyoruz dağdan aşağı iniyor. Bir bakıyoruz piton buradan tilki görüyor, koşuyor. Yani kalori yaktığı için o toplu şeyi olmuyor. Belki çiftlikteyken daha böyle dolgun, daha böyle güzel durabilir. Aslanım benim. Gezmeye gidelim mi? Hadi gel. Hadi gel gezmeye. Gel bir tur atalım gelelim arabayla. Hadi gel Azat. Gel benim paşam. Çok seviyor arabayla gezmeyi. Hadi gel. Ne olmuş, kapı mı dolmuş? Atla oğlum hadi. Hadi bakayım benim tosun. Bu mısır sılajlarını dün yaptık arkadaşlar. Saman, yem, sılaj, işte böyle harç gibi kürekle kardık onu. Bilenler bilir. Serdik davarın önüne. Maalesef yemediler. Yani böyle biraz bir iki yediler. Sonra bir 2-3 saat sonra gittik baktık öyle duruyor. Yani bir %10-15 azalma olmuş. Bir şey mi yanlış yaptık ya da hayvan sılaca alışık değil. İlk etapta o yüzden mi yemedi? Sılaj mı bozuk? Bilmiyorum ben, sılaj böyle turşu gibi kokuyor. Normal mi koku bilmiyorum. Bir iki sefer daha deneyeceğiz. Eğer yerlerse güzel olur. Yani heba olmasın orada sılaj. Bir faydası vardır mutlaka. Onu yedireceğiz. Paçama maşallah. Paçam şöyle diyeyim arkadaşlar. Tamam böyle bir azat gibi değil. Öyle o kadar şey değil ama yani bunları yapması benim yani hiç ümidim yoktu bir ara. Hiç ümidim yoktu. Bunları yapması şu an paçanın dediğim gibi böyle olması hem beni de severlerini de sevenleri de çok mutlu ediyor. Bayağı bildiğiniz erkek. Bu sene özellikle paçayı karabaşlar geldiği zaman veya işte aşağıdaki köpekler geldiği zaman şöyle bir yabancı köpek toplamı böyle toplanmaya başlayınca bakacağız paçadaki duruma. Paça o zaman kendini belli edecek. Herkese hayırlı akşamlar. Yarınki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Videolara biraz destek, beğeni. Herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.